Merhaba arkadaşlar, bir P U B G Mobile videosunda daha beraberiz. Her zaman olduğu gibi takımlarımız üçer kişilikten oluşuyor. Berk, Enes, Erdinç birinci takımımız, Meriç, Mertcan ve Furkan iki numaralı takımımız. Uçak şu anda George Bull tarafından hareket ediyor. Nova'ya doğru devam edecek. Bir takım George Bull'u, bir takım Militer veya Nova'yı alabilir. Evet, düşündüğümüz gibi bir takım George Bull'a, bir numaralı takımımız George Bull'u aldı. iki numaralı takımımız da Military aldı. Şu an loot durumlarına bakmak istiyorum. Ee, ama bir bug var. Ee, bir, şu an bir teknik problem yaşıyorum. Ee, Meriç'te M on altı ile Bizon var. Mertcan'da e, Mauser galiba. Tam adını bilmiyorum. Mauser'le Scar var. Furkan'da ise D P ile Mini var. Berk'e geçelim. Berk'te harita yüklensin. Enes'te şu an Scar ile Mini görüyoruz. Ee, Berk'e bakalım. Berk'te de M dört ile Mini var. Erdinç'te ise Kar doksan sekiz ve M dört var. sekiz x'ini de bulmuş. Genel olarak bir numaralı takımın loot, loot durumu iyi. iki numaralı takım sadece orta seviyede bir loot yaptı. O iki numaralı takım da zaten Nova'ya hareket ediyor şu anda. Nova'dan sağlam lootlanıp merkezi noktaya, alan noktasına ilerleyecekler. iki numaralı takım çok geç kaldı. Alandalar şu anda. Ee, ama loot durumlarını gerçekten iyileştirdiler. Ee, Kar doksan sekiz olsun uzak e, anlamında etkili silahlar buldular. Bu arada Erdinç'i görüyoruz. Erdinç ikinci loot'ta sanırım. Evet, e, Erdinç ikinci loot'a gelmiş. İlk başta birinci hava yardımını aldıydı. Şimdi de ikinci hava yardımına doğru ilerliyor. Bu arada ikinci takım da köprüden drop'u gördülerse Erdinç'i Erdinç'i tek sıkıştırabilirler. Erdinç'in diğer iki takım arkadaşı hala Gatka Dağı'nda. iki numaralı takıma geçtik. iki numaralı takım iki tane fişek attı alana girip. Ee, bir numaralı takım onları fark etti mi? Bakıyorum hemen. Evet, e, fişeğe doğru bakıyorlar şu anda. Bir onlara rush atabilirler. Aslında uzak, çok da uzak değil ama Güzel bir rush görebiliriz şimdi. Erdişler şu anda Meriçlere doğru gidiyor. Smoke, Smoke'u gördüler. Uzak bölgeden yanaşacaklar sanırım onlara. Meriçler bu mesafeden sesi duyacaklarını sanmıyorum ama görüntü almak için uğraşıyorlar sanırım. Yakın görüntü için. Ee, önceki drop'u gördüler. Diğer drop'a bakıyor. Şu an Mertcan'ı fark etti mi? Hayır. Fark eden var mı? Henüz şu an bir fark eden yok. Enes uzak silah yok galiba. Berk nereye atmış? Atışa bakalım. Erdiş birini fark etti şu an. Arabayla kaçıyor iki numaralı takım. Fire seslerini duyunca isabet gelmeyince hemen kaçmaya. Furkan'a bu arada isabet gelmiş. Evet, Furkan'a vurmuşlar. Erdiş vurdu sanırım Furkan'a. Diğer takım ee, bir numaralı takım da arabasına bindi şu anda. Sanırım peşlerinden gelecekler. School bölgesine ilerleyecek bir iki numaralı takım. Devam edelim. Hayır, ilerlemediler. Aksine daha iyi araba için mi geldiler? Evet. Bir numaralı takım dış kulvardan yanaşıyor onlara. Sanırım bug'dan görüyorlar. Evet, bug'dan görmüşler. Peşlerindeler şu an. iki numaralı takımın gitmesi lazım. Mertcan açıkta. Atış etmiyorlar. Ee, yan yanalar. İki basıyorlar şu anda. Bir, iki numaralı takıma doğru. iki numaralı takım kendine şey almış. Furkan sıkacak mı? Sıkmadı. Mertcan'dan bir ateş sesleri geliyor. iki numaralı takım şu an durdu. Erdişler bölge değiştirdi. Arabayla devam ediyorlar. iki numaralı takım da kaçacak büyük ihtimal. Erdişler şu an indi. iki numaralı takımdan bir atak görebilir miyiz buraya doğru? Rush. Hayır, aksi yönde alana ilerliyorlar. Kaçarak oynamayı tercih ettiler iki numaralı takım. Takımlar yan yana gidiyor aslında. Çok mesafeleri yok ama render dışındalar. Ee, alanın Ruins bölgesine atması kötü oldu iki takım içinde. Şu bölgede bir çatışma göremedik fazla. Sadece fire sesleri geldi sadece. Erdişler School bölgesinden ilerlemeye devam ediyor. Ama ana yola geçtiler sanırım. Meriçler şu anda Ruins bölgesine, alana girdiler. E, halbuki diğer takım peşlerinde onların. Bug'dan görme ihtimalleri var mı? Onu merak ediyorum ama ee, sanmıyorum. Şu an görme ihtimallerinin olduğunu. Onlara doğru bakıyorlar sanki ama bir çaprazlama görüntü var yok. Ee, buralarda mı diye şey yapıyorlar.
Kontrollü ilerlemeyi tercih etti bir numaralı takım. Şu an altıncı hava yardımı tam ortalarına düştü iki takımda. Furkanlara geçelim. Furkanlar drop'u mu kesecek? Ee, evet sanırım drop'u kesecekler. Drop'un Hayır, e, drop'u kesmediler ama bir numaralı takım drop'un arkasına doğru ilerledi. Şu an drop görünür alanda değil. Diğer takıma geçmek istiyorum. Diğer takım drop'u alma peşinde. Meriç e, onları görebilir mi? Hayır, bakmıyor bile o bölgeye. Diğer takım arkadaşlarından bakan var mı? Furkan bakıyor aslında ama e, kale olduğu için görüntü alamıyor sanırım. Erçan da drop bölgesine doğru ilerliyorlar. Erdiç tepeye çıkmayı tercih etti. Buradan bir görüntü alabilirim diye. Bu arada birinin canı gitmiş sanırım. Bu ara ne oldu fark etmedim. Meriç'e yedirmiş olabilirler arabada. Ondan canı ufak gitmiş olabilir. Erdiçler şu an tam nokta bölgeye aldı. E, orta bölgeye almaya çalıştı. E, halbuki dip dibeler. E, render içinde iki takım da birbirlerini görme olasılıkları var. Erdiç fark etti sanırım onları. Hayır, kesiyor bunları. Bu arada Meriçler aşağıya doğru ilerliyor. Bunlar da iki takım da birbirinin burada yakın mesafede olduğunu düşünüyor büyük ihtimal. Daha henüz gören yok. Sadece birbirlerini arıyorlar ve kesiyorlar şu anda. Erdinç şu an açıkta. Meriçler için bir görüntü sağlayabilir mi? Şuradan ee, baktan veya sayre diye düşünüyorum ama Furkan iyice sağa yanaşmaya başladı. Yok, geri çıkıyor arkadaşlarına. Bölge hakimiyeti sağlamaya çalışıyorlar. Şu cepheyi Meriçler almaya çalışıyor. O tepe noktayı da Erdinçler almaya çalışıyordu. Ama alan, evet, alanın ortası şu taraftaki evleri verdiği için bu e, aslında Meriçler şu an Erdinçleri fark edebilir. Hatta evet, e, Mertcan görmedin mi? Abi görmediniz mi? Şaka gibi. Furkan sanırım fark etti. Hayır, Furkan da fark etmemiş şu an onları. Şuradan koştuklarını görmeleri lazım abi aslında. Erdiç gördü mü? Erdiç de düz koşu yapıyor evlere doğru. Aslında açık alandalar. Arabaya binmeyi tercih etti iki numaralı takım. Onlar da mı alanın içine doğru gidecek? Hatta evlere rush mı yapacaklar yoksa şu tepeye mi alacaklar? Tepeye almakları, almaları mantıklı aslında. Ee, diğer takımı arıyor sanırım bunlar.
Erdişler de aynı şekilde tepe hakimiyeti için ilerliyorlar. Alanı karşıya atma şeyi de var, riski de var. O yüzden bu kenarda oynuyorlar. Ee, iki numaralı takım şu an render'a girmedi. Alan dışından yoldan geliyorlar. Burada fark edebilirler onları. Burada bir fight görebiliriz şu anda. Hayır, onlar da hala alan dışında hareket ediyor. Şu Fury'ye gidecekler sanırım. Orayı kontrol edecekler. Erdişler buradan onları görme ihtimalleri yok şu anda. Render'da değiller çünkü. Alan dışında yattınız ama çocuklar. Alan dışında sizin kalmanız sıkıntı olmaz mı sizin açınızdan? Yani Fury'de olduğunu düşünseniz bile mantıksız olur orada durmak. Erdiç mi görüntü aldı? Ay, Fury'yi kesiyor şu anda. Meriç görmesi lazım aslında solda. Mertcan da sağa çıktı. Mertcan gördü mü? Furkan'ı gördü şu an Erdiç. Deneme atışı gelecek mi? Gelmedi. Mertcan aracı kesiyor. Mertcan'ı şu an kesen var mı? Hayır. Enes kim sıktı? Meriç mi sıktı? Berk'ten bir atışlar görüyoruz Meriç'e doğru. Meriç'e yedirdi bir iki tane. Erdiç. Erdiç'e sıkmış Meriç. Mertcan sol köşeden kesiyor Furkan. Furkan Mertcan'a Erdiç'e doğru bir shot fire atıyor. Furkan'a Enes yedirdi. Meriç yukarıya doğru hareket etti. Erdiç'i görmedi. Erdiç onu gördü mü? Erdiç. Evet, Meriç'i fark etmiş şu anda Erdiç. Olmadı. Düşüremedi. Ee, Enes'i izlemekten vazgeçtim şu an. Ee, Berk yerde sürünüyor. Pasif oyuncu, pasif oynuyor. Ee, Mertcan alan dışında kaldı. Furkan alan açık, açık alanda koşuyor. Şu anda bir Enes'ten Furkan'a ateş geliyor. Furkan naklayabilecek mi? Hayır, naklayamadılar. Berk Furkan'ı naklayabilir. Şu an Meriç. Mertcan alan dışında. Enes'e bakalım. Enes Furkan'ı fark etti. Meriç'in olduğu bölgeyi de biliyor. Erdiç Meriç'i kesiyor şu anda. Meriç göstermiyor. Furkan'ı görecek mi? Yerde sürünüyor aslında Furkan. Smoke'tan aşağı ilerliyor Meriç. Enes'ten bir atış geldi. Enes'ten Mertcan'a bir atış daha geldi. Furkan Enes'e çok güzel denedi. Canının yarısını aldı. Bravo Furkan. Mertcan alana girebilecek mi? Çok önemli onun için. Şu anda girdi. Aslında açık alanda. Erdiş'e bakıyorum. Smoke olduğu için göremedi orayı. Furkan açıkta. Furkan'ın yeri rahat. Meriç'ten atışlar geliyor Berkcan'a doğru. Furkan ilerledi. Enes'in Furkan'ı fark etmesi lazım. Yoksa tehlikeli noktada kalacak.
Erdinç Meriç'i çok güzel vurdu. Canını bitirdi neredeyse. Meriç smoke içinde bir bombaya gider. E, Mertcan açıktan oynuyor. Şu an Enes ve Furkan'ın fight'ını görüyoruz. İki takımı da izle, iki oyuncuyu da izlemek. Meriç'ten Erdinç'e bomba denemesi. Meriç, Erdinç'in canı şu an çok kötü. Furkan'a bakayım, gösteriyorum. Furkan göstermiyor kendini karşı rakibe. Mertcan geride pasif oynuyor. Ee, o da Meriç'i fark etti sanırım. Ee, bu arada bir shot denemesi geldi Berkcan'a Mertcan'dan. Şöyle uzak izlemek istiyorum. Erdinç'e bomba yağdırıyor Meriç bu arada. Molotov vesaire. Ee, Mertcan Erdinç'i Berkcan'a deneme atışları yapıyor. Bu, bu arada Furkan Enes'i görebilir. Smoke deniyor sanırım, evet. Şu an alan dışında kaldı iki numaralı takım. Furkan'a bir atış geldi. Bu arada Meriç'ten atışlar görüyoruz. Meriç aşağı noktada kalmış. Güzel nokta aslında. Bomba gelirse sıkıntı. Mertcan alan dışında koşması gerekecek. Mertcan'a kimden atış gelecek onu çok merak ediyorum. İki takım da alana girme peşinde. Bu arada Meriç Berk'i nakladı. İki takım da yanaşıyor birbirlerine. Aslında iki numaralı takım Mertcan üstten yanaşmayı tercih etti. Merci, Mertcan'ı fark eden olmadı sanırım. Furkan da aşağıdan yanaşıyor. Bu arada Meriç'ten atışlar geliyor Erdinç'e. Mertcan Mertcan Erdinç'i Mertcan Erdinç'in akladı. İki nak verdi şu anda bir numaralı takım. Meriç Erdinç'i bitiriyor. Mertcan bitirdi Erdinç'i. Furkan'la Furkan'ın akladığı Er- Enes. Şu an geri kaçıyor Enes. Diğer takım arkadaşı düştü. Alan sollarında kalıyor. Bu arada Enes'e bir atışlar geliyor Meriç'ten. Furkan'ı tutma ihtimalleri yok sanırım. Ee, Meriç fark etmedi. Mertcan'a bakalım. Mertcan evet Enes'i gördü şu anda yerde yatarken. Güzel bir atış geldi ama isabetsiz. İkinci atışı Meriç tutturdu bu arada. Meriç tutturdu diğer atışı. Enes coverlu bölgede vurabilecekler mi? Alan lehlerine onların. İki takımın da aleyhine pardon. Mertcan alana doğru ilerliyor. Enes kendini göstermedi. Enes'e bakıyor bu arada. Güzel bir şat, e, güzel bir çatışma izledik daha demin ama bir numaralı takım için etkili bir çatışma olamadı aslında. Konumları da gerçekten iyiydi. Bomba deneyebilirlerdi. Şu an iki takım da Enes Mertcan'ı fark etti. Enes'ten Mertcan'a atışlar geliyor. Meriç'i fark etmiş. Pardon, Meriç'e atışlar geldi. Mertcan bu arada aşağıya doğru smoke'tan oynuyor. Mertcan açıkta. Enes fark etmedi. Mertcan onu fark Enes fark etti Mertcan'ı. Şu an Mertcan onu fark etti. Hayır. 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 Enes neredesin? Burada. Mertcan'ı fark edemedim Enes. Onu çözemedim.
Bu arada Meriç soldan yanaşıyor. Meriç'i de görmedi. Mertcan'ı gördü aslında. Şu an Enes fark eden olmadı sanırım. Alana ilerledi çünkü Enes. Şu an ee, kimi fark etti? Meriç'i indirirse Mertcan'ı alma ihtimali de yükselir. Mertcan'ı indirirse Meriç'i alma ihtimali de yükselir. Ee, gördü galiba. Evet, ikisini birden gördü hatta. Enes'i fark edemediler. Bomba... Hayır. Kaçma Enes, kaçma. Bomba önüne düştü senin. Bomba denemesi gelmedi oraya. iki numaralı takımın iki oyuncusu da alan dışında. Enes e, hala ilerleme durumunda ama tehlikeli yerden mi ilerliyorsun? Meriç e, sola yanaştı. Mertcan da sağdan yanaşıyor. Yanaşmaya çalışıyor öyle diyeyim. Meriç'ten atışlar geliyor. Meriç'ten atışlar görüyoruz. Meriç naklayamadı. Mertcan naklayabilecek mi? Hayır. Mertcan yanlış yere bakıyor. Enes, Enes Mertcan'ı fark etti. Mertcan'ı naklıyor Enes. Bravo. Meriç'ten atışlar geliyor Enes'e. Mertcan'ı da nakladı Enes. Bu arada Mertcan'ı bitirdi ya. Can basacak sanırım. Meriç'ten bomba mı görüyoruz? Hayır. Meriç A V M ile kesiyor Enes'i. Gösterisi indirmek için. Enes'i izlemek istiyorum. Çok güzel. Bas enjektörünü. Meriç de aynı şekilde ağrı kesicisini basıyor. Gösterme Enes. Gösterme. Bekle. Meriç şu an üstün konumda. Aslında değil. Alan dışında kalıyor sanırım Meriç. Şöyle bir yakınlaştıralım. Hayır, alan içinde. Enes avantajlı şu anda. Enes'in göstermemesi Meriç'in aleyhine olacak. Karşılıklı olarak bekleme var şu anda. <laughs> İki, ikisi de alanı bekliyor sanırım. Evet, Meriç şu an rush... Hayır, rushlamadı. Rushlamadı. Şu an sadece şey yapıyor. Ee, karşı takım oyuncusunun çıkması için bunu zorluyor. Tahrik ediyor, öyle diyeyim. Enes güzel, bekle böyle. Sakin, güzel. Ee, şu an gerçekten Meriç'in lehine aleyh. E, alan e, Enes alanın içinde sayılır. Meriç'ten hala tahrik edici atışlar falan görüyoruz. Yere yattı şu anda Meriç. Enes bombanı elinde hazır tutsan, e, koşu yoluna doğru atsan şu bölgeye. Ateş etsen her türlü çıkacak. Şu an fark ettim mi onu görmek istiyorum. Şu bölgede olduğunu fark etti sanırım. Kesiyor. Ufak bir göster. O ne? O ne öyle? Tava fırlattı. Bu arada <laughs> izleyemedik. Tavaya odaklandı. Meriç Erdiç'i haklıyor. Kazanan Meriçler oluyor. Meriç, Mertcan ve Furkan.